Yani gerçekten çok ağır bir imtihan. Evladı olanlar daha iyi bilir arkadaşlar. Ben o videoya şahit olduktan sonra eve gittiğim zaman daha çok çocuklarımın elini böyle tutmaya çalışıyorum. Akşamleyin daha çok öpüyorum, kucaklıyorum. Alıyorum çocukların elini, o babanın tutmuş olduğu eli hatırlıyorum. Acaba o çocuğun yerinde benim çocuğum olsaydı ne yapardım? Çok ağır bir imtihan gerçekten. Yani bir insanın evladını kaybetmesi ve saatlerce o enkazın altında o çocuğunun çıkmasını beklemesi gerçekten çok büyük bir imtihan. Buna sabreden bir insanın dünya ve ahiretteki mükafatını düşünemiyorum ben. Buna sabreden bir insan şu dünyada Allah onu tertemiz yapar ya. Allah onun bütün günahlarını bağışlar. Sabretsin, o insan sabretsin. Hani müminin haline şaşılır diyor ya, başına iyilik gelir, Allah'tan bilir, şükreder, kötülük gelir, Allah'tan bilir, sabreder. Her halükarda kazanır diyor ya. Buna sabretsin arkadaşlar bu insan. Vallahi dünyada Allah onun bütün günahlarını o ana kadar, zamana kadar yaptığı bütün hataları bağışlar. Tertemiz yapar onu. Ahiretteki mükafatını düşünemiyorum. Kutsi bir hadiste geçiyor. Bir kulun çocuğu hayatını kaybeder. Allah meleklere sorar. Der ki siz falanca kulumun çocuğunun canını mı kabzettiniz der. Evet der melekler. Onun gönlündeki o çiçeği mi kopardınız der. Evet der melekler. Peki o anda yani çocuğunun canını alırken o anda kulum nasıl bir haldeydi? Ne diyordu? Ağzından neler döküldü? Melekler der ki Allah'a hamd etti ve inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz diyerek karşılık verdi. Ve Cenab-ı Allah da der ki ona cennette bir köşk hazırlansın ve adı da Şükür Köşkü olsun. Bakınız yani Allah'a şükredenlerin ki bu sabretmeyi bırak Allah'a şükrediyor. Yani evladını kaybeden bir baba, hadiste, kutsi hadiste geçtiği gibi evladını kaybeden baba bu durum karşısında Allah'a karşı sabrı bir kenara bırakın. Şükrediyor arkadaşlar. Bu belki şükrün en zirvesidir. Şükür yani bize göre, bizim hani makamdaki insanlara göre bir iyilik geldiği zaman yapacağımız bir şeydir. Fakat Evliyaullah böyle değildir. Büyük zatlar, makamı yüksek olan, manevi anlamda bir takım derecelere sahip olan insanlar böyle değildir. Onlar musibet anında da Allah'a şükrederler.
İşte o insanların ahiretteki makamı şükür köşklerinin olduğu cennetler olacak inşallah. Aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Allah o kulun çocuğunun vefat ettiğini bilmiyor mu ki meleklere soruyor? Hani diyor ya, falanca kulumun çocuğu öldü mü, canını kabzettiniz mi diye soruyor ya. Bu Allah'ın bilmediğinden kaynaklanan bir şey değil arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu biliyor fakat meleklere itiraf ettiriyor. Neyi itiraf ettiriyor? Hani Cenab-ı Allah ayet-i kerimede ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti ya. Melekler ne demişti? Ya Rabbi, yeryüzünde fitne çıkaracak, fesat çıkaracak, kan dökecek bir varlık mı yaratacaksın? Halbuki biz seni hamd ile takdis ediyoruz. Cenab-ı Allah ne dedi? Ben sizin bilmediklerinizi biliyorum dedi, değil mi? Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemun. Ben sizin bilmediklerinizi biliyorum. İşte hani Allah'a yeryüzünde fitne fesat çıkaracak varlık mı yaratacaksın diyen meleklere Cenab-ı Allah kendi dilleriyle ikrar ettirerek aslında Cenab-ı Allah kendi kudretini ishar ettiriyor. Hani siz diyordunuz ya yeryüzünde fitne ve fesat çıkaracak. Ben melekler diyordu ya hani biz seni hamd ile takdis ederiz. Cenab-ı Allah burada neyi gösteriyor meleklere? Bak benim kullarım başına gelen bela ve musibet karşısında beni hamd ile takdis ediyor. Bana şükrediyor. Cenab-ı Allah bunu gösteriyor. Rabbim bizleri de şükredenlerden eylesin inşallah.